Hepinize selamlar dostlar, ben Berk. Bugün sizlerle birlikte iki yüz bin liralık kasamızla Big Bass Bonanza'dayız abi. Şöyle üç yüz elliden yirmi turla başlayacağım. Dünkünün acı intikamını bugün almamız lazım. Bu arada güvenilir ve deneme bonusu veren yerler yorum kısmında sabit, gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz. Herhangi bir sorun problemde asla yaşamazsınız, bilginiz olsun. Aynı zamanda geceleri biliyorsunuz ki saat on iki olur. Direkt elli x, eline sağlık, on yedi bin beş yüz buradan. Kasalar iyi geldi. Keşke yüksekten farm başlasaymışız. Şöyle on daha salacağım. Böyle ara ödemelerin üstüne girebiliyor çünkü. Deneyelim. Ee, geceleri saat on iki on iki buçuk gibi canlı yayınlarımız oluyor. Bu canlı yayınlarımızda nakit çekilişler dağıtmaya devam ediyorum. Dün gece mesela on bin direkt nakit çekiliş dağıttım. En az da bunu dağıtıyorum zaten her yayın. Kesinlikle kanalımıza abone olup bildirimlerin sesini açmayı unutmayın. Diğer türlü kaçırırsınız dostlar. Buradan bunun bilgisini de sizlere vermiş olayım. Bak bu ikilerin sonu üç olması lazım ya. Bir on daha saldım. üçü verir misin artık Big Bass? Big Bass bas bas da Big Bass geziyor. Her gece WhatsApp'ta balık avlıyor. Ananı yiyeyim hadi. Lazımsın ya. Hızlı bir üç lazım bize. Şöyle deneyelim peki. Peki altı yüz. Bu arada daha videoyu izlemeden like atıp yorum atan kardeşlerimize, dostlarımıza çok teşekkür ederim desteklerinden dolayı. Eyvallah arkadaşlar, cansınız yemin ederim. Canımın dibisiniz anasını satayım. Kur'an çarpsın. Ama bize hızlı bir bonus lazım. Nasıl olacak? Her şey güzel olacak senle olunca söyleme bana. İkiye doydum ama artık. İkiye doydum ama artık üç lazım bize. sekiz yüzde çıktım. Ben asla bozmam. Plana taktiğe sadık kalırım kral. Problem değil. Bir on daha saldım. Burada da üç gelmezse hemen arttıracağım. Aynı yerden devam etmeyeceğim. Bak ikilere bak. Bir on daha saldım kanka o ikilerin hatırına. Son anda çok attı ya. Girmezse de yazık zaten, arttıracağız. Yapacak bir şey yok. Baksana ikilere. Ya bu. dokuz yüz. İyi yiyor, iyi yiyor ha. Geldi üç işte oğlum bu. Aferin, güzelsin. Yediğine göre iyi yerden girdin. yüz x'in doksan bin yapar. En kötü bunu ödemen lazım, onu söyleyeyim. En kötü olur. Aferin, ilk elden atman muazzam bu arada. on dokuz bin sekiz yüz, daha dokuz spin var. üç tane daha atıyorsun. Çarpı ikiye alıyorsun beni canımın içi. Adam gibi çarpı ikiye al. Düzgün düzgün. İçinden geçelim ya senin. Vallahi geçelim. Dün sen bizim içimizden geçtin, bugün ben. Hadi. Yapalım böyle delikanlılıklar. Sıra sıra. <laughs> Sıra bende kardeşim. Altıda iki tane daha. İki tane daha. Hadi boşa aynı şekil. Ulan ne güzel şeyler kaçıyor. Bir müdahale kaldı dört. Atması lazım şu an. Şu an bir tane atması lazım. Yapma. E şu an bir tık sıkıntıya soktu. Tamam. İkide bir tane daha verir misin kanka? Böyle bırakma. Hepsi boşa geldi çünkü ilkinden sonra. Vermen lazım. Çok iyisin. Tamam. Şimdi.
Sonda bir tane daha atarsa çarpı üç de yapabilirim. Var mı öyle bir delikanlılık? Olur. Çok iyisin. Şimdi baba. Bütün hünerlerini göstermenin vakti zamanı geldi Big Bass Bonanza. Haydi Hasancım. Ama bir tane değil kanka, daha yüksek, daha yüksek balıklar lazım artık. dokuzda iki tane daha gerekiyor. Çarpı üç için iyi bu arada. Hasanları iyi atıyor. Balıklar da iyi olursa işimiz çok tatlı olacak. Çarpı üçe gideriz. Müdahale atmayacağım buraya. Yapsın kendi bakayım. Şimdi atacağım. Gel. Ananı beş spin. iki tane daha yok mu oğlum? Olur. Tamam. Çöplere veriyorsun bak. O çarpı üçe götür o zaman. Vallahi yüz x'in doksan bin yapar. Daha bize kanka kırk yedi ödedin. Hoş değil. Çarpı üçe gidelim bari. Hadi bebeğim ya. Zorla kendini. Ikın mıkın bir şeyler yap. Kaldı iki. Sona bırakmadan ver burada lütfen. Ver şunu. Aferin oğlum. İyi ekran hem de. Eline koluna ananın gözüne sağlık. Çok güzel. Tık. kırk altı bin sekiz yüz. Sonunda bir tane daha atarsa çarpı on bile yapabiliriz. Biliyorsunuz Big Bass Bonanza'da çarpı ona gitmek çok zor. Çok zor abi. Hele hele bu yerlerden, bu betlerden imkanı yok. Umarım ki öyle bir delikanlılık yapar. Bak bak ne kadar güzel şeyler kaçıyor. Çarpı üçteyiz, yanlış anlama. O iyi ekranlara gel bari. yüz x'inden fazlasını ödedi şu an ama daha iyisi lazım. Madem böyle atıyorsun bak bak. Bir müdahale atacağım. Bir tane şöyle ekran yakalasak yetecek bize, biliyor musun? Vallahi yetecek. Kaldı dört. Kral yapma. Ananın gözü. Biraz zorla kendini. Hadi Big Bass ya. Son. Sona kalan dona kalmasın. Bir ekran yap. Çarpı üçü bomboş geçmiş olmayalım kral. Yapma işte. yüz x'inden fazlasını ödedi de daha iyisi lazımdı. Yemin ederim yapa, yapabilirdi. Çarpı üçte çok boş geçti. Bir on tur back to back için saldım. Üstüne gideceğim. Kasayı da minimum dört beş katı yapmak istiyorum derken direkt elli x, eline sağlık, kırk beş bin. Muazzamsın. Bak bu kasalar iyi ara ödeme atıyor ha. Vallahi iyi ara ödeme atıyor şu an Big Bass. Bozmazsa üstüne de bonus alacak. Bak iki iki geliyor. Vallahi alacak. Bir on daha deneyeceğim. Gel gel değilse şu an içerideyiz. Baksana ikilere. Eğer gel gel yapmıyorsa alması lazım. Deli gibi iki geliyor. Gel gel yapıyor abi. Bin. Üstüne gideceğim, yemem. Yemem aga. Daha yeni başlamadık. Rahat ol. Sıkıntı yok. Bir on daha saldım binden. iki geldi. üç var mı? İkiler çok güzel geliyor ha. Deli gibi iki geldi. Bir on daha al içeri şimdi kral. Yap güzelliğini. Hadi oğlum Big Bass. Oğlum çok zorluyorsun ya. Ben de seni zorlarım. Üstüne geleceğim. bin iki yüze çıktım. Gelebildiğim kadar içinden geçmeyi deneyeceğim ya. Çok daha iyi ödemeler lazım bize. Bunlar olmaz. Evet çok güzelsin. bin iki yüzden bak şimdi yüz x'in yüz yirmi bin yapar. Level ikiye aldın. iki yüz x en az ödedin. Hadi level ikiye gidelim ama. Bak böyle çöplere at. Çarpı iki hareketi yapalım.
Ananın gözü ekrana bak. altı spin. İyi ekranlar hep mi kaçar be kardeşim? Hiç mi sekmez? Hmm, tamam. Çöp. beşte üç tane daha gönder kral. Güler yüzün hiç solmasın. Bizim yüzümüzü de soldurma kanka. Bizi de soldurma. Tamam. dörtte iki tane daha yarı yarıya. Yaptın yaptın net yaptın. Böyle hayatta bırakmazsın diye düşünüyorum. Çok güzel. üçün biri de geldi. Çarpı ikiye net gittik. Hadi bakayım ver hızlıdan şunu. Hadi ya evlat. Lütfen şu an ver, sonra bırakma. Bırakma şunu son ananı. Son işte. Sonunda sıkıntı kanka. Keşke verse de. Nasıl? Nasıl balıklar atıyor vermemek için görüyorsun değil mi? Çok kötü ödeme. Giriş iyi de ödeme kötü. Allah'tan bari ara ara ödemeler atıyor. Onlarla ayaktayız. Sıkıntı yok. iki geldi. Var mı back to back? Bir on daha saldım. Back to back gelmezse arttıracağım. Daha da üstüne gideceğiz. Bozmayacağız ya. Bozduğumuz yerde bizim içimizden geçer. Harbiden geçer dostlar. Hiç gerek yok bozmaya. bin dört yüze çıktım. Şöyle güzel bir ara ödeme olur. İçeri giriş olur. Yeriz biz. bin altı yüz. Daha da üstüne gideceğim. iki heh, göremedim derken iki attı. Şimdi bir on daha salınır. Bak on turda iki tane iki skater attı. Şimdi bir daha geldi. Ver şunu. Vermen lazım. Vallahi vermen lazım. Deli gibi iki geldi kral. Lütfen ver. Şimdi girmenin zamanı. Ama girmezsen de üstüne geleceğim. Gel, yapacak bir şey yok. bin sekiz yüz. Daha da aynı yerden devam etmem. Hadi be oğlum. Yakala şu üç skater'ı. Oltan mı köreldi ananı yiyeyim senin. iki bin. Aferin oğlum. Oltanı hallettik. Oltayı da hallettik. Tamam kardeşim. Şimdi dört tane hızlı bir şekilde atman lazım. Tamam, boş. Problem değil. En sevdiğim hareketler bunlar çarpı iki için. Boş at at. Yenir. Ekrana bak. yüz on bin vardı tek kalem. Versen ananın gözü ama. Benle maytap mı geçiyorsun sen? Aa, tamam. Severim boşu. Problem yok. Big Win yazmayalım da bundan sonraki gelecek Hasan'da o bir tane daha alayım, tamam mı? Toplam iki tane lazım. Big Win yazma sakın. Şimdi gelecek bence. Ay, versen buraya direkt bir tane daha hemen arkasına atacaktın işte. Tamam. Yine atacak bence. Net atacak ya. Yüzde bir milyon. Atmazsa adam değilim, izle. Sonda atacak. Net atacak. Öyle bir dünya yok. Baba biliyor mu? Baba biliyor mu chat? Rahat ol. Şimdi baba. Oh, büyük olsa ki. Oy, sen neymişsin be dostum? Eline koluna sağlık. doksan dört tek kalem. Çarpı ikiye girdik. Şimdi önemli olan buradan ödemen. yüz bin öderse yüz x ödemiş olur. İnşallah fazlasını öder şuradan da. yüz x'inden fazlasını alırız. Şu ekranlara bakar mısın? Yemeden yanında yat ekranları verse bir de. Eyvah eyvah. Ananın altı spin.
Kral yapma. Çarpı iki boş geçerse ayıp edersin. Vallahi büyük ayıp edersin. Yapma bunu. Big Bass. üç spin kaldı, yanlış anlamazsan. İyi bir ekran net lazım bize. Eyvah son. elli x ödedi Kur'an çarpsın ya. Aa! Lan. sekiz. Çok kötü. İstediklerimi alamıyorum şu an. Daha da üstüne bu yüzden geleceğim senin. Madem istediğimi vermiyorsun, alana kadar da geleceğim kardeş. Problem yok. İkilere bak, deli gibi geliyor. Belki back to back yapar hızlı bir şekilde. Var mı öyle bir delikanlılık? Bir on daha saldım back to back için. Baksana abi, çok fena iki atıyor. Girmen lazım. Bu gel gel olmasın. Bir on daha salayım, al beni içeri. Bunun hakkı üç kardeşim. Vallahi üç, billahi üç. Hadi. Bir on daha saldım, bu son. Çok attı kral. Burada da girmezse zaten büyük ayıp eder, arttıracağız. Yapacak bir şey yok. Ha baksana hala. Gel gel abi, gel gel. Fena çekiyor oyun içine beni. iki bin dört yüze çıktım. Aynı yerde durmam. Plana taktiğe sadık kalacağız. Ritmi sabit tutacağız. Aferin oğlum, böyle tempoyu bir tık arttırarak içinden Bermuda şeytan üçgenini kuracağız ve geçeceğiz. Gel şimdi çarpı ikiye götür beni ama. Bebeğim çarpı ikiye net gitmem lazım. yüz x'in iki yüz kırk bin yapar. Hadi. Bir müdahale attım, güzel ekran. Güzel ekran yenir. altmış dört bin sekiz yüz. Daha yedi spin var. üç tane daha gelmesi lazım ama. Sakın böyle bırakma. O moddan çık. Sakın beni böyle bırakma, ayıp edersin. Big win verince böyle çok tilt ediyor. Bir daha düzgün bir şeyler atmıyor. Umarım ki yapar. Baksana çöpe möpe hiçbir şey gelmiyor şu an. Nasıl çarpı ikiye gideyim kral. Baksana şunlara neler gidiyor ananı. Kaldı iki spin. Çok da iyi balıklar yok oldu son. Büyük ayıp. Büyük ayıp. Ben senin var ya şimdi içinden geçmez miyim kanka? Ben senin içinden geçmez miyim kanka? on tur mecbur back to back için saldım chat. Aha ikiyi gördük. üç gelebilir. Bir on daha saldım. Çünkü hiç ödemedi. Hadi lan. Olur iyi yar ödemeye. Bak böyle şeyler yap. doksan altı. Aferin. Aferin. Gel. Bir on daha saldım. İkilere bak. Bir de üstüne bonusa girersen canımı ye. Hadi. Gir bonusa canımı ye. Ah. Bir on daha. üç yüzün altına düşmeden bonusa girerse muazzam olur bu arada. Baksana ikilere. Lazım lazım lazımsın. Hadi Big Bass. Ver şunu ananı avradını. Yerim ısırırım kral. Bir on daha. Burada da girmezse zaten hiç girmez kanka, arttırırım. Deli gibi iki geliyor, üç gelmiyor bak. Nasıl? Arttıracağız. iki bin sekiz yüz gel. Fena riske attım kasaya ama yapacak bir şey yok. Benim acilinden bonusa girmem lazım ve yüksekten koymam lazım. üç bin. Durmayacağım. Buraya kadar boşuna gelmedim kardeşim ben. Anladın mı Big Bass? Saplamam lazım sana. Saplamam lazım. Düzgün bir saplama lazım. İkiler geliyor. Dur bakayım.
Var mı üçümüz? Bak hala iki. Bir on daha al beni içeri. yüz x'in üç yüz yirmi bin yapar girsek. Allah işte oğlum. Şşt, bak. Bak. Lütfen öde. Çarpı ikiye gidelim, net ödersin. Vallahi yeter ki çarpı ikiye al. Ekrana bakar mısın? Şu ekranın güzelliğine bak. Tamam. Çöp bir. Hiç sıkıntı yok. Yeter ki at da çarpı ikiye gideyim. Ne güzeller de gidiyor işte. Bu güzelleri de alsan. Ama yapma. Kral ne yapıyorsun? dört spin dörtte üç nasıl atacaksın? İnşallah atarsın da. Tamam, bir kötü daha. İki tane daha net lazım kral. Bir şekilde atman gerekiyor. Tamam, otuz iki burada. Allah aşkına bir tane daha at. At şu çarpı ikiyi al beni. Böyle bırakma kanka. Bu çok kötü. Aferin oğlum, hem de çok iyi ekran. Eline koluna sağlık senin ya. Sağlık olmaz mı ya? yüz yirmi dört bin sekiz yüz. Daha son spin var artı. Şamandıra'ya bağlı yüz yirmi altı bin. Tamam, şimdi sonunda bir tane daha atsana, çarpı üç yaparım. Vallahi yaparım verirsen. Hmm. İşte asıl olay burada başlaması lazım. Düzgün bir ekran yakalarsak, boş geçmezse, baksana. Böylelere bir yakalasak ama yapma artık be. yedi spin kaldı. Çok boş geçiyor. Çıldırıyorum işte böyle. İki tane alsın alsın kanka. Bomboş geçmesin. üç yüz yirmi bin yapıyor yüz x'i. Bize ödediği daha yüz seksen yedi bin. Hoş değil. Kaldı üç bir de. Bak. Ananın gözü. Ver buna işte. Ver buna. Dünyanın ödemesi var burada. Son. Hmm. Lan bari düzgün balık koy. Ananı satayım. Madem bir tane attın, düzgün balık koy. Kasa iki katına ulaştı ama yetmez kanka. Ben iki katında oynayamam. Bana en azından bir üç dört katı lazım. En azı. Bu hiçbir şey, bu hiçbir şey. Bak back to back yapacak gibi de çok gösterdi lan ikiyi. Dur. Bir on daha. Baksana ikiye. Ya güzel bir ara ödeme atması lazım bize ya da back to back net lazım. Bu son on tur. Yoksa arttıracağım. Durmam. Var mı? Lan ara ödeme atabilirdin oraya. Bağlayıp balıkları da kolu boş bırak diye iş. Hmm. Aha son anda iki. Bir on daha saldım. Bak ikilere bak. Alsana ya, göreyim erkeği. Sek erkek. Alman lazım. dörde çıktım bak, ananı yiyeyim. yüz x'in dört yüz bin yapar. Al beni içeri, iki yüze kadar girelim. dört yüz öde kaçayım. Bak iki yüze kadar gir, dört yüz öde kaçayım. Söz.
Hadi lan. Zorluyor. Çok zorluyor aga. Vallahi çok zorluyor. Bu kadar girişlerde iyi ödemeler alsaydık deli gibi, yemin ederim şu an kasa en azından yedi yüz sekiz yüz bindi. beşe mecbur arttırdım. Baksana ikilere bir de gelmiyor üç. İşte o çıldırtıyor beni. O çıldırtıyor beni, yapma. Bebeğim bir girsen ananı satayım. altı ya herro ya merro hareketi gir. Gir lütfen gir. Bak bu hareketi yapınca girmen lazım. Ananı satayım. Ne ara ödeme ne anasının gözü ödemesi, hiçbir şey gelmedi. Al bunu da ananın tam bir tarafına sok kardeşim. Tam bir tarafına sok, yazıklar olsun sana. İki katı yetersiz anasını sattım bu oyunda. En az üç dört katı olacak ya. Allah'a emanet olun dostlar.